Emmi?
Bence bin alırız.
Canı cebinde diyor. Nereye alacaksın?
Canı cebinde mi?
Hadi bak.
Can cebinde olsan olur be.
Var, var, var mısınız iddiasına?
Win alacağımız ama.
Neye?
Ben yokum abi.
He.
Emmi var çünkü takımda.
Varız.
<laughs> Emmi takip eder ya. Emmi takıma uyar.
Emmi, Emmi şimdi bir araba bulacak. Miramar'a gidecek oradan. Oradan bir weekend'i yapar. Emmi diyorum neredesin?
Mi?
Dibindeyim der.
Miramar nere lan?
İtin öldüğü yerde abi.
Yine var. Öteki harita abi.
Umut, itin öldüğü yer neresi Umut?
Taşak.
Çok uzak bir yer abi.
Taşak geçiyor benimle.
<laughs> İtin öldüğü yer uzak bir yer abi. Sen söylemiştin ya.
He.
Unuttun herhalde. Hani bütün gün Emmi'nin biraz kafasını ağrıttıydın ya M iki S S D muhabbetine. Arıyorum seni abi diyorum neredesin? İtin öldüğü yerdeyim. Abi diyorum itin öldüğü yer neresi? Uzak işte evden uzak diyorsun Umut. Herkese benden limonata, emmiye rakı. Emmi?
Evet.
Alkol içmeyi seven mi? Bak Konyalı gibi konuştum.
Yerinde.
Bayılır.
He?
Bayılır, bayılır.
Yerinde.
Yerinde.
Zaten alkol
Yerinde yerinde.
Mesela